Adam vuruyor ya.
İşte bak böyle de çıkıyor.
Niye yemiyorsun ya? Kardeşim. Şunu değiştireyim, adamlar şeyi de değişti. Destansı gösterişi de kaldırayım ya. Birlikte <laughs> oynayalım. Olsun bakalım. İşte idare ediyor bu. <coughs>
Abi
Arkadaş mı?
bayrak at.
He.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam kardeş.
Mobil misiniz arkadaşlar?
Telefon aynen.
Yok abi, emülatörle giremiyoruz.
Sen emülatörle.
Ha, aynen ben emülatörüm ya.
Aynen. Aynen. Hadi kendine bak, görüşürüz.
Görüşürüz.
Eskiden olsa neyseydi de şimdi zor yani.
Tamam sıkıntı değil, sağ olun, teşekkür ederim.
Hadi eyvallah, görüşürüz.
Ya da dur dur çıkma çıkma dur. Başlasın abi el. Emülatörlerle kapışak. Değerli devlet.
Hadi oynayalım.
Kim?
Kime devredeyim? Ona, arkadaşa mı?
Ehe, ver. Şimdi bizim rakip de hep emülatöre gelecek değil mi?
Öyle mi? Siz Erangel mi oynuyorsunuz?
He.
Karışık gelecek kanka. Hepsi emülatör olmayacak.
Fark etmez. Aynen, hepsi emülatör olmayacak.
Eskiden full emülatör geliyor aynen.
Yarısı mobil. Fark etmez.
Başlatıyorum o zaman.
Hadi aç. Aç.
Tamam o zaman. Teşekkür ederim.
Bir sıkıntı yok kardeş.
Ben 4. sezonda var ya emülatörle falan çok oynuyordum ya.
Aha. Biz de çok oynuyorduk emülatörle. Bizim adamların yarısından çoğu emülatördü.
Kanka bu sniper var ya.
Bizim gruptaki.
Sniper hani emülatörle iyi kapışılıyor ya.
Arkadaşın vicdanı kabul
Aynen.
O zamanlar sırf o fightlar için kapışıyorduk ya.
etmedi beni atmaya.
Çünkü onlar hep sniper oynuyorlar. Sanok'ta bir giriyorduk rank.
Vicdanı kabul etmedi. Ben de oynayacağım.
Hile yok değil mi çim kaldırma?
Beni bir mumyaya çevirsene.
ALLSTAR.
Hayda.
Bir dur lan, vurma. Vurma bir dakika dur.
Efendim kanka. Mumya mısın?
Bir mumya yapsana, mumya.
Hile yok değil mi?
Seni mumya yapamıyorum ya burada.
Onu değil, beni yap, beni yap.
Burada yapılmıyor mumya.
Yapsana lan. Yapılmıyor mu?
Burada yapılmaz.
Sana o kadar bastım ama bana çıkmadı ya, uyuz oldum ya.
Aga hile yok değil mi sende çim kaldırma falan tekme?
Musti atla Musti.
Bende mi iyi? Bende mi iyi?
He he. He he.
İyi, sadece duvar izleme var kanka.
İyi. Yapma. Var mı?
<laughs> Yok yok yine iyi.
Aman diyeyim, bizi banlandırma da.
Yok kardeşim, hile bile işimiz olmaz öyle şeylerle. Ben zaten oynamayı bilmiyorum. Öylesine eğlenmeye geliyorum.
Abi sen bilmiyorsun. At uç olmuşsun.
KD'nden belli zaten oynamayı bilmemiş.
<laughs>
Ama bana küfür etmeyin sonra. Bana adamlar emülatör denk geldi.
Yok canım, biz az oynamadık ya bugüne kadar.
Tamam.
Kanka rakip var ya bak. Ha bu gelenlerin içinde emülatör var bak. Emülatör aşağı inen bak.
Lan ben niye çatıyorum?
Banko yani çünkü.
Silah yok mu lan?
Silah ver la iç. Adam var içeride.
Silah silah silah.
Su kurdu bize bekliyor.
Zaten hemen öleceğim.
Ulan oyna baba.
Arkadaşlar silahım yok.
Pompalı buldum, gidiyorum.
Hiç yok. Bir beklersem, bir silah bulursam şu map'i alayım mı? Adamsın.
Arkadaş kar 98 nedir? Silah ver silah.
Ne biçim çıkıyor bu ya?
Ha bunlar iyi aşağı. Ha.
Silah bulamadım lan.
Sağ oynuyor, sağ oynuyor. Hangar var.
Bomba attı. Bomba var, dikkat.
İçeriye basıyor, basıyor, basıyor. Merdiven tutun abi. İçeriye bak.
Basın basın basın, bende o.
Silah yok bende. Silah yok bende.
Sen kaldır arkadaşı. Gel buradan bir şeyler al kanka. Ha. Mermi var mı ya? 7.62.
Gel biraz vereyim.
Kanka kaç numara?
Sen dayı.
Sağdan ayak var.
Ben biraz alırım ya. İçeride de birini baydım. Onu başkası mı bastı acaba?
Ben onu aldım.
Nerede bu?
22 tane mermi var.
Kahverengi evde. Üst kat.
Marked a location. Marked a location.
Solunda solunda. Solda da var.
Sağda var. Arkada geliyor. Hangar dolu.
Şurada biri vardı ya. Şuralarda ses veriyor.
İlk attım buraya Mustafa. Bizim önümüzdeki kahverengi ev mi dolu dedin sen?
Adam buradaydı da. Bir yerde ya.
Buralarda ya, buralarda.
Kaçtı.
Ses veriyordu. Yok yok.
Kaçtı herhalde.
Kaçtığını düşünmüyorum. Pusuyordur bir yerde.
Uğur dikkat et bak, tek başına dolanıyorsun.
Lan lan.
Ama ben dedim.
Nasıl oradan geldik la biz.
Biz oradan geldik. Şuraya.
Abi hemen sağda, hemen sağda.
Aynen, küfür etmeyelim. Bir tane leşim olsun da ben vurayım onu, dur la.
Bot mu o?
Mustafa.
Bot bot.
Ben de botum ya.
Bir tane leşim olsun da vurayım la.
Hadi gidelim ya. 7.62 bıraktı ya.
9 tane 762 bıraktın değil mi diyorsun?
Olan neyse onu bıraktım.
BP olaydı iyiydi de. Oo Lezon. Lezon beni sever Mustafa, gitmeyelim burada.
Beni de seviyor. Vallahi bence de gitmeyin. Bana zaten hep vurur.
Rezon beni sevmez biz geldik.
Sis atsam gider mi? Görür mü bizi Lezon?
Gel gel bu tarafa gel gel. Bizim geldiğimiz yerden at.
Nerede o Kaldır la hadi.
Drop'a gelmişler ya.
Geldi geldi burada.
Nerede lan? Arkadan da sıkan var Mustafa senin olduğun yerden.
Marked a location.
Musti. Arkanda hemen Musti. Gel Musti.
Watch out! Watch out!
Düşme ama dikkat et.
Oğlum bu rushlayanlar emülatör hep.
Evde de var ha.
Aynen. Adam daha kafayı kaldırmadan sıktı bana.
Öldünüz mü siz?
Yok.
Yok yok yok.
Balkonda biri.
Hemen geliyoruz.
Geldi diğeri.
Sol geliyor.
Nerede? Hepsi öldü mü?
Balkonda yukarıda. Yo şurada.
Enemies ahead! Ahead.
Bomba var ha, dikkat et.
Kanka tut tut çizeri sen öl. Nereden tuttum bakar mısın ya? Allah'ını seversen ya. Böyle bir şey yok. Adam kiminle oyna direkt ya.
Niye olacağı diye? İp yok mu ya bunlarda? Ha varmış. Hızlı çekim şarjör attım buraya.
Nereye attın reis?
Olduğum yerde.
Tamam. Şimdi dışarıda da var ya lootları.
Alt falan da var burada.
4 bıraktım, uzun oto bıraktım. 4'ün götü yok mu ya? Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Bütün oyunu sen taşıyacaksın gibi görünüyor ya. Vallahi bak.
Bana da öyle gözüküyor.
Yok ya. Şans şans. Gerçekten ben oynayamıyorum ya.
Ya yem, bari bizi yeme.
Benim kili çalmışlar yok. Önümüzde drop var şurada.
Marked a location. Marked a location.
Kas yelek lazım ya. Drop'a gidelim mi?
Orada adam doludur. Rushlayak dersen rushlayak.
O zaman yo yo yavaş oynayalım. Biraz ağır oynayalım. 10 kişi var. 3 kişi biz, 7 kişi. Çünkü görmediklerimiz bizi vuruyor.
Zaten yarısını biz yedik.
Görmediklerimiz vuruyor bizi.
Senin şu an kaç? 15 leş mi oldu?
Yok ya. 8 leşim var sadece.
<laughs> Aha solda adam var.
Marked a location.
Duvarın arkasına mı geçti? Görmüyorum onu.
Ne lan amına koy.
Tam nerede bilmiyorum. Orada adamı yolda koşarken gördüm. Bu değil, drop'tan korkuyorum. Drop'un orada adam varsa gelir şimdi bizi basar.
Ya coverlı bir yerde düşsen sıkıntı yok ya.
Ben bu tarafa şöyle bir bakayım. Bu tarafa şöyle bir bakayım. Burada adam yoksa ben saldırak oraya.
Biraz yavaş yetişeyim size.
Karşı tepe var, karşı tepe.
Taş tepedeler.
Görmüyorum.
Şu taşın orada muhtemelen bak. Yani şu kaya var ya, şuralarda bir yerde.
Marked a location. Location.
Gördüm, koşuyor şurada.
Yanlış info olmaz.
Enemies ahead.
1-7.
Tam nerede? Ha gördüm.
Tam şu kayanın arkasında ya.
Enemies ahead.
Kafasına denk gelmedi. Diğeri de koşuyor.
Watch out.
Adama kafa kaldırmadan adam vuruyor ya.
2 düşme kanka, yetişeyim. Tamam. Avantaj %100 bizde.
Taşın arkasında.
Koşuyor.
Marked a location.
Baydım taşın arkasında.
Marked a location.
Adamsın. Helal. Çok iyi. Diğerleri şuradan gelecek.
Enemies ahead.
Şuradan açılıyorum.
Sağlanıyor. Sağdan gidiyor. Sağdan gidiyor. Açılıyordu.
Aynen ben ona bakıyorum.
Enemies ahead.
Şu taraftan çıkıyor. Yedi bir tane. Gidiyor. Çok iyi.
Evet öldü. Bizim alana girmemiz lazım biliyorsun değil mi Mustafa? Burada oyalanmayak.
Yakınız ya. Mermi bitecek.
Yakınız da alan şu an çok hızlı geliyor buranın alanı biliyorsun değil mi?
Bu sulu
Fark etmez, burada istediğin kadar bu spoiler. Alan yiyor hemen.
Oğlum bu gene tutuyor ya. Yer mi ama? Oyunu yapan adam onu oynatıyor önce bir amına koyayım elemanlarını.
Ya sen öyle san. Lan oğlum bu şaka demiyorum lan, burada aşırı derecede yiyor lan.
Biliyorum lan, her gün oynuyorum.
Yani ilk defa oynamıyorum. Ama adam bence sağ tarafta ya öbürü. Ya bilmiyorum artık nerede.
Ben alışık değilim ya şey oynamaya. Yeşil. Yeşilliğe alışık değilim. Miramar oynuyorum.
Miramar mı oynuyorsun?
Aynen. Genelde Miramar yani %90.
Biz de ben de genelde Mirar.
Emülatör.
Ya gözüm alışık değil, böyle görmüyorum ben. Yeşilliğe adam pusuyor çimene hiç görmüyorum. Mesela bak. Gördüm onu evde.
Watch out!
Aa şurada şurada şurada. Ya bak böyle de çıkıyor.
Kanka bitireyim mi sizi kaldırayım mı? Neyse sizi kaldırayım, siz birbirinizi kaldır.
Fark etmez nasıl yaparsan yap.
Yo, sizi kaldırayım, siz birbirinizi kaldırın, ben uğraşayım onunla.
Ne olur ne olmaz, doğru söylüyorsun. Birinciliği vermeyek.
Vermeyeceğiz.
Sen gerçi yersin onu.
Bir tane evin içinde var tabii.
Marked a location.
Niye yemiyorsun ya? Kardeşim.
Ya.
Ben dedim ya yer onu. Ya ben seninle daha önce hiç oynamadık ama seninle şeye çok denk geldik gibi geliyor ya.
Nerede denk geldik reis?
Aynı maça girdik gibime denk geliyor.
Burada bütün puanı emülatör alıyor kanka. Bize puanı düşük veriyor.
Oyun için teşekkür ederim arkadaşlar.
Ne oldu la? Atma ha. Şey sanki hani belki mobilden falan girdiysen senin ismini bir yerden hatırlıyorum ama nereden hatırlıyorum anlamadım.
YouTube'dan kanka. YouTube'da canlı yayındayım zaten. ALLSTAR PUBG.
Belki hani ismi farklı başka bir isim olur da senin isim diye denk gelir, belki de olur. TikTok falan atmıyorsun değil mi?
Yok, canlı yayın yapıyorum. Şu anda da canlı yayındayım kardeşim.
Öyle mi?
Allah Allah.
Aynen.
Bizi rezil etmeyelim bari.
<laughs> Yo, iyi oynadınız gerçekten, efsaneydiniz.
<laughs>
Çok beğendim sizi.
Yok ya, çok kolsuz oynadık ya amına koyayım. Bir de akşam
Aynen biraz
Yok ya.
saati yani.
olsun öyle.
Win aldık ya, baksana.
Etmeyelim beyler.
Win aldık yani beraber. Güzeldi bence. Ben gerçekten keyif aldım yani.
Aynen oyun güzeldi de fight'ı sen çevirdin hep ya.
Hadi rushlayalım o zaman. Bir de ne oynayak?
Ben çıkacağım kanka.
Miramar oynayak.
Çok teşekkür ederim.
Tamam. Ben teşekkür
Oyun için çok sağ olun.
Rica ederim, kendine iyi bak.
Siz de kendinize iyi bakın. Siz de kendinize iyi bakın.
Eyvallah, sağ ol.